Merhaba arkadaşlar. Bugün de Esila kara geldi. <laughs> Ve kendine parkur oluşturmuş. Şurada küçükler var. Küçüklerin üstüne kar yağmış.
Gelin arkadaşlar.
<laughs> Bu küçükleri de bozalım hadi. Küçüklerin üstündeki karları bozuyoruz. <laughs> Kocaman. Hayır bana atma. <laughs> Kocaman bir kartopu yapıyor. <laughs> Ben de sana atayım. <laughs>
Yapma dur.
Hadi şu küçüğü de bozalım.
Dur bakalım dur.
Bak bunlar da var.
Ceza geldi.
Ne? At bakayım.
Arkadaşlar cezamız geldi.
<laughs> Telefona değiyordu.
Arkadaşlar göstereceğim.
<laughs> Bu küçük olanı da boz. <laughs>
De, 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 de.
At mı oldu?
Ha.
At. Esila'nın atına bakın. Dal parçasını kardan çıkartmış.
Hoppa. Hadi arkadaşlar gelin şunu atlayalım.
Altında çalılar var, batabilir, dikkat et.
Hadi arkadaşlar gelin.
Ağaçtan Esila'nın üstüne <laughs> karlar düşüyor. <laughs>
Altına kaka yapmasın koş.
Bak nasıl düşüyor karlar. Hadi salla bakalım bu küçük ağacı. Salla salla salla. <laughs> Üstüne düşüyor. <laughs>
Nereden nasıl kokuyor arkadaşlar?
Hadi bakalım şu küçük parçayı düşürebilecek misin?
Şey mi?
Evet. Düşmüyor. Aa! <laughs> Düştü. <laughs>
Nerede?
Hadi gel burayı da bozalım. Bak karlar dışarıya taşmış.
Kadın.
Woo! <laughs>
Hadi anne.
Boz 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 boz. <laughs> Woo! <laughs> Aa, bana atıyor yine. Evet. Salla bakalım. Esila hazine bulmaya çalışıyor. Gel gel.
Çekil.
Gel ben sallayacağım. <laughs>
Dondu.
Nerede hazine? Gel bu tarafa bakalım.
Anne küçük ağacı sağlayalım. Hafif ağacı çabuk. Şuna.
<laughs> Kalın bir ağaç, sallayamıyorsun.
Arkadaşlar gelin şuna gidelim. Ya da şuradaki ne?
Hangi ağacı sallayalım?
Şu.
Kar koltuğu. Otur bakalım kar koltuğuna.
Şu.
<laughs> Oh, rahat mı?
Çok rahat.
Kar koltuk. <laughs> Kar atalım sana.
Anne böyle.
<laughs> Yüzüne gel. <laughs> Kalkın. Esila hiç bozulmamış bir bank daha buldu. Ve gereğini yaptı. <laughs> Orayı da bozdu.
Anne arkadaşlar göster. Mezarlık yaptım.
Bu sefer lol bebeğe mezarlık mı yaptın?
Evet.
Hadi bankların üstüne de otur. Oraları da boz.
Evet arkadaşlar. Bakın şimdi.
<laughs> Tüm bankları bozuyoruz.